Ee, evet, Cevdet Yılmaz'ın e, bir açıklaması oldu. Emekli maaşlarıyla alakalı imkanları e, sonuna kadar zorlayacağız dedi. E, S S K Bağkur emeklisiyle alakalı yedi bin beş yüz lira alanlara işaret eden bir açıklama yaptı. Memur emeklisine yüzde elli zam e, oranında zam verileceğini söyledi ve şöyle bir ifade kullandı. E, bir de asgari ücrette e, ücret yani yedi bin beş yüz lira alanlar var. Onlardan bir kısmının durumlarında farklı olanlar var. İşte kök ücretten şuradan buradan tabii ki kabinemiz, hükümetimiz bu işi tartışacaktır. Bütçemiz deprem yükü altında olduğu, çok ciddi bir takım çevremizde sorunların yaşandığı, dünyada büyümenin, ticaretin oldukça zorlu olduğu bir dönemde biz elimizden gelen tüm imkanlarımızla emeklilerimizin yanında olacağız diyor. Bu dengeyi koruyucu, farklı emekli kesimler arasındaki dengeyi koruyucu, özellikle daha düşük alanları e, gözetici bir yaklaşım sergileyeceğiz diyor. Yani aslında burada e, yedi bin beş yüz lira alanları işaret ediyor. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Beklenen şu ki memur emeklisine yüzde elli e, zam verilecek. S S K Bağkur emeklisine minimum yüzde otuz yedi, onun üzerinde bir enflasyon zam verilecek. E, bunun dışında taban aylık yani yedi bin beş yüz lira arttırılacak ama tam ne kadar arttırılacağını bilmiyoruz. Ama burada diyor ki mesela Cevdet Yılmaz, farklı bir yaklaşımımız olacak. Bu farklı yaklaşım nedir? Taban aylığın arttırılması mıdır? Kök aylığın seyyanenle arttırılması mıdır? Nasıl değerlendiriyorsunuz bu açıklamasını?
Evet, muhtemelen e, daha önceki e, yaşadığımız e, senaryonun aynısı olacak Murat Bey. E, kapsamlı bir çalışma yaptıklarını biliyoruz ama bu dönem yetişmeyeceğini biliyorum ben. Çünkü e, onun bir e, şeyi, sinyallerini alamadık. Şu anda süre de zaten çok az kaldı. E, önümüze bakarsanız yani bir iki hafta içerisinde, hemen hemen iki hafta içerisinde açıklanması gerekiyor.
Hı hı.
E, çok az kaldı süre, yani bunun e, kapsamlı bir çalışma olmadığı belli. Şu da bir gerçek, yedi bin beş yüz lira en düşük emekli aylığı, tamamlanmış emekli aylığı diyelim artık biz ona. E, konuşulan rakam biliyorsunuz on bin liralarda, işte on iki, on bin, on iki bin beş yüz lira arasında konuşulan rakamlar var. Şimdi yüzde, yüzde elli zam yaparsanız on bin iki yüz elli liraya geliyor. Ee, çok bir şey ifade etmiyor. Ee, muhtemelen e, buradaki farklılık hani yüzdelik olarak belki hani seyya, biz hep seyyanen zamı savunuyoruz ama hadi seyyanen zam içerisinde e, kabul edelim. on bir bin, on bir bin beş yüz lira gibi bir şey e, seviyeleri çıkarılırsa işte şunu diyebilirler, yani e, yüzde, yüzde ellinin üzerinde bile bir artış yaptık. Farklı bir uygulama yaptık. İşte içerisinde seyya, seyyanen de var gibisinden bir e, sürprizli bir rakam getirebilirler. Ama sonuç itibariyle emeklinin cebine giren rakam esas rakamdır.
Yani
İster içerisinde seyyanen olsun, ister ne olursa olsun. Burada sadece bizim e, Eleştirdiğimiz kök maaş olayının değiştirilmemesi. Kök maaş olayıyla biz bu sisteme e, yıllarca ne, ne, nerelere kadar götüreceğimizi eleştiriyorum ben hep. O yüzden kök maaş olayını bir noktada artık çözmeleri gerek. Bu dönem çözemiyorlarsa e, iki bin yirmi dördün e, altıncı ayında bir sonraki zam dönemine mutlaka ve mutlaka bu kök maaş sorunu çözmeleri gerekir. Çünkü bu artık içinden çıkılmaz hale geldi. Nasıl zam verileceği, yüzdelik dilimin nasıl hesaplanacağı falan kar, karma karışık bir rakama ulaştı. Hani formül yok ortada. Ne verirsek ona, ne, ne verebilirsek onu vereceğiz şeklinde bir şeye geldi, rakama geldi.
Peki Peki minimum seyyanen dediniz ya, sizce oradaki seyyanen bir rakam verirlerse minimum ve maksimum sizce ne kadar olur? Yani minimum şu kadar verirler, maksimum şu kadar verirler dediğiniz e, bu seyyanen artış yedi bin beş yüz lira alanlara yönelik seyyanen artış nasıl gerçekleşir? E, siz oradaki rakamı nasıl görüyorsunuz?
Yani şöyle şimdi e, örnek verelim. Şimdi otuz yedi civarında çıkıyor enflasyon. O şekilde çıkacak.
Hı hı.
Hadi kırk diyelim. kırk artış yetmiyor. E, elli civarlarında bir rakam e, vereceklerini düşünüyorum ben. İşte yüzde elli verseler dahi e, on bin iki yüz elli lira yapıyor yedi bin beş yüz liralık şey maaşlar. Bunu e, şöyle yapabilirler Murat Bey. Hani iki bin lira gibi bir seyyanen zam verip üzerine de yüzde e, refah payı vermeden yüzde kırk, işte otuz yedi çıktı ya enflasyon.
Hı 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 hı.
Yüzde kırk zam yaptık diyebilirler. O şekilde bir rakam tespit ederler.
Ama bunu yedi bin beş yüz lira altında alanlara diyorsunuz değil mi?
yedi bin,
Yani o kök maaşı yedi bin beş yüz liranın altında olanlara diyorsunuz.
tabii tabii. Aynen öyle. Çünkü öbür türlü yedi bin beş yüz lira hani yüzdesel olarak yüzde bir rakamla belli bir rakama taşı, taşıyamıyorsunuz. Hani o zaman şöyle bir şey oluyor. Ee, en, en alt e, taban emekli aylık alanlara yüzde altmış yetmiş gibi bir zam vermiş gibi oluyor. Ama sekiz bin lira alanlara haksızlık oluyor. Böyle de bir saçmalık ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Bununla ilgili bir, evet, bunun, bu dengeyi nasıl koruyacaklar?
Yani işte bunu nasıl nasıl ayarlayacaklar?
Nasıl koruyacaklar? On, işte o zaman e, şunu yapmaları gerekiyor. Bütün emekli maaşlara seyyanen bize. Hani baştan beri biz bunu savunuyoruz zaten.
Hı hı. Ama öyle yapılmayacağını Cevdet Yılmaz söylüyor yani.
yedi bin beş yüz,
Açık açık bence söylüyor. Burada diyor ki e, orada en düşük alanları e, gözetici bir yaklaşım sergileyeceğiz diyor. Yoksa tümüne yönelik bir şey söylemiş olur.
evet.
Hani belli ki e, belli ki e, işte yedi bin beş yüz lira üzerinde alanlara enflasyon farkı verilecek.
Orada da böyle evet.
Onun altında kalanlara farklı bir çalışma yapılacak. Hani enflasyon farkının yanı sıra.
Evet. Açıklama dediğiniz gibi böyle lokal bir müdahale gibi olacak. Sanki düşük alanlara seyyanen, üstü alanlara da enflasyon farkı artı refah gibi bir şey e, de çıkabilir ama
Hı hı.
Ee, onun detaylı çalışmalarını yaptıklarını, e, böyle detaylı bir şey ortaya çıkaracaklarını ben zannetmiyorum. Nasıl bir formül getirecekler?
Hı hı.
Ee, ben de merak ediyorum.
Yani diyelim ki mesela dört bin beş bin lira kök maaşı olana iki bin lira seyyanen artış yaptılar. yedi bin lira oldu maaşı.
Evet.
yüzde kırk enflasyon farkı verdiler. E bu, bu kez e, kök maaşı beş bin lira olan bir vatandaşın kök maaşı sekiz bin lira olan vatandaşı neredeyse o vatandaşı e, yaklaşıyor.
Olmuyor.
E, ve bir anda o aradaki fark da hani prim adaletsizliğini ortaya çıkarıyor. O fark da o şekilde kapanmış oluyor.
Tabii tabii.
E, bu kez siz o sekiz bin lira e, kök maaşı olan vatandaşa bir seyyanen artış yapmadığınız için bir adaletsizlik de büyük de bir adaletsizlik de ortaya çıkıyor yani. Buradaki o yaklaşımı nasıl değerlendirecekler?
Aynen aynen. Tabii. O yüzden kök maaş e, seyyanen zam olayını e, kısmi olarak uygulamak çok büyük hata olur. Yani bütün emeklere uygulamak zorundasınız.
Yani diyecekler ki işte bütün emeklilere biz işte iki bin lira seyyanen artış yapıyoruz. Ben bunu sadece telaffuz ediyorum böyle. Hani şey ki gönül ister ki beş bin, altı bin, sekiz bin gibi rakamlar telaffuz edilsin ama yani bunların hani esamesi okunmuyor şu anda baktığımızda.
Telaffuz ediyoruz yani. Rakam.
E, bu yapılsın diyelim ki işte üzerine enflasyon eklensin bütün emeklilere. O zaman yine tepki olur. Mesela rakamların düşüklüğü doğrultusunda te- tepki olur ama tamamen bir eşitlik sağlanmış olur. Düşük de olsa bir eşitlik sağlanmış olur. Ama siz yedi bin beş yüz lira altında alanlara iki bin lira seyyanen verdim, üzerine enflasyon farkı verdim deyip diğer emeklilere hiçbir şey vermezseniz e, bu kez daha da büyük tartışma konuları ortaya çıkar. Bir
Murat Bey?
alabiliyor musunuz sesimi?
Heh, şimdi e, şey geldi de, telefon geldi de.
Hı hı. Yani oradaki adaletsizlikten bahsediyordum.
İşte
İki taraftaki adaletsizlikten bahsediyordum.
aynen öyle. İşte böyle bir şey getirmeleri gerekiyor ki bakın şimdi e, kök maaş olayı olduğu için karışıyor zaten Murat Bey.
Hı hı.
Hani kök maaş dedi, demin dediğim gibi dört bin dört yüz lira kök maaşı siz nasıl on bir bin on iki bin liralara getirebilirsiniz? Ha, yüzdeyle olmuyor. Yani seyyanen siz e, o rakam ortaya çıkmıyor.
Hı hı.
Ama seyyanen onlara uygularsanız e, üstü emekli alanlara da haksızlık oluyor. Onları da uygulamak zorundasınız.
İşte buradaki dengeyi nasıl kuracaklar bilemiyoruz yani.
Ha. Oradaki, oradaki dengeyi kuramıyorlar işte.
Kuramazlar da.
Oradaki dengeyi kurmala, kurmak için zorlanıyorlar. Biz de diyoruz ki <laughs> hep dilimizde tüy bitti. Aylık bağlama oranlarını böyle adam gibi bir revize edin. Ondan sonra formülü yerine koyun, herkesin şeyi çıksın alacağı rakam. Ya her sene her altı ayda bir e, Bunu olacak, şunu olacak, seyyanen verelim mi?
Ortaya çıksın.
E, düşüklere yüksek verirsek üst alanlara haksızlık olacak. Biz hep bunları konuşacağız yani. Bu böyle yama yapa yapa böyle e, her dönem sıkıntı verecek bir konu.
Evet. Kesinlikle.